Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepinize günaydın. Burada sabah, sizde öğlen olabilir. Hepinize güzel günler diliyorum. Video başlamadan önce eğer abone değilsek biliyorsunuz abone butonuna basalım. Eğer aboneysek de zaten gerekeni yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum takdirleriniz ve güzel yorumlarınız, istekleriniz, dilekleriniz için. Bugün ne yapacağım arkadaşlar biliyorsunuz kuşlarımız, yani şu an Türkiye genelinde olan büyük bir hastalık var. Allah'ın izniyle ben atlattım. Gerek tecrübelerim olsun, gerek yaşadıklarım olsun, gerek de bugüne kadar verdiğim kayıplardan dolayı ben mücadeleye girdim ve atlattım. Yaklaşık 100-110 tane kuş var bahçemde arkadaşlar. Yani bu 110 kuşun biliyorsunuz dışarıdan olanlar da var. Yani limon sarılar ve beyaz bir beyaz soyumuz var. Hüseyin kardeşim var, onun soylarından. Burada onları uçuruyoruz, kovalıyoruz. Kardeşimin kuşunu uçuruyoruz. O da uçuruyor, geliyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani kuş hastalık hava yoluyla geliyor. Kesinlikle ben size bunları dipnot olarak geçeyim. Öncelikle bunu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar hepimiz bahçeli ortamda genelde besliyoruz ya da binada veya işte böyle bir ortamda beslemeye çalışıyoruz. İster istemez kümeslerimizin yanında hani çoluğumuzun çocuğumuzun yumurtası olsun, birkaç tavuk olsun falan da diyoruz. Bakın bu da çok büyük etken. Üveyikler, kumruları geçin. Kendi beslediğiniz tavuklar eğer hedefinizde deşelenirse, yayılırsa, oralarda gezerse hastalığı atlatma şansınız %80 daha düşüyor arkadaşlar. Yani hastalığı tetikliyor %80 daha, bunu bilin. Bunu da bir dipnot geçeyim. Ya bir şey olmaz, aynı yerde aynı mikrobu taşıyorlar demeyin. Tavuk hedefte asla gezmesin, siz bile basmayın hedefe. Yani benim size nacizane tavsiyem bu yönde olacak. İkinci konumuz ise hayvanlarınıza kesinlikle ve kesinlikle hasta kuşa önce vitamin verin. Önce sağlam bir vitamin verin, arkasından kuşa ilaç girin. Çünkü şimdi kuş size benim karnım ağrıyor diyemiyor. Başım ağrıyor diyemiyor. Kemiklerim ağrıyor diyemiyor. Kaslarım ağrıyor diyemiyor. Kanadım tutuldu, uçtum ondan oldu diyemiyor. Sen yoktun ben banyoya suylukla banyo yaptım, rüzgar yedim diyemiyor arkadaşlar. Sen gidiyorsun doktora, soruyor sana neyin var? Ya da hangi bölümden alacaksan randevunu ona göre alıyorsun. Aferin gel. Hangi bölümde şeyin varsa ondan alıyorsun. Havada tek tek kuş vardı, ona baktım. Yani hangi bölümde rahatsızlığın varsa onu alıyorsun. Mesela biz gidiyoruz, diyor neyin var doktor? Ya diyorum işte rüzgar yedim, kalçamın üstünde işte ağrı var diyorum. Kas ağrısı var diyorum. Ona göre iğne miğne yazıyor. Aferin sana maşallah. Şöyle arkama göstereyim. Tam hedefin ortasına indi arkadaşlar.
Şimdi biz bunu söylüyoruz. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Kuşun derdinden anlayın. Kuşun ihtiyaçlarından anlayın. Kuştan anlayın. Kuştan anlamadan beslediğiniz zaman kuşa da eziyet, size de eziyet dostlar. Bakın ben ne yaptım? Bak şöyle size izah edeceğim şimdi. Ben kuşlarımı hastalığını tedavi aşı yapacaktım. Anlattım daha önce de size. Dedim ki arkadaşlar kuşlara aşı yapacaktım ama kuşları elime bir aldım. Kuşun içi boşalmış gibiydi sanki dedim. Doğru mu? Neden bu böyle oldu diye kafama takıldı. Kuşlara hemen bir check-up yaptım. İç parazit yaptım, dış parazit yaptım. Daha sonra 10 gün sonra bağışıklık sistemi daha tam güçlenemeden hastalık geldi. Hastalık da arkadaşlar Konya tarafından bir tavuk çiftliğinden yayıldı. Bunu da size dipnot olarak geçeyim. Araştırdım. Şimdi bu tarafa geldi. Hastalığı nasıl engelleyeceğiz biz dostlarım? Temizlik bir. Dışkısına basmayacak. Hayvan kesinlikle bakın kümes havalandırması bu işte çok önemli. Eğer kümesinde ıslak pislik varsa kuşların hasta olmaya mahkum. 2 2 daha 4. Başka şey yok bunun, alternatifi yok. Kuşlarının altı kuru olacak. Kuşların ceyranda kalmazsa, kuşların altı kuru olursa hiçbir şekilde kuş hasta olmaz. Dışarıda fırtına olsun, kar olsun, yağmur olsun ama kümesinin önü açık olsun. Dört bir tarafı yani 1, 2, 3, 4 yani ön tarafı açık. Sadece her yeri kapalı olsun. Dışarıda -10 da olsa kuş hastalanmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kuş hastalanmaz. Suluğunuz donar bilmem ne olur ama kuş hastalanmaz. Kuş ceyranda kalırsa, ıslak kuşu içeri kapatırsan, esintinin ortasında kalırsa, insan da aynı şekilde ceyranda kalırsa hasta olur. Kümesimizde bir kere arkadaşlar ufaktan bir antibiyotik bulundurun. Yani bu hayvanlar için satılan küçük antibiyotikler var. Bir tane onlardan bulundurabilirsiniz. Baktınız kuşunuz hafif şey yapıyor. Herkes bizim gibi yani kendimden bahsediyor. Herkes benim gibi 100 tane kuşu yok. Herkesin 100 tane kuşu yok arkadaşlar. Ben niye uçurucuyum? Ben uçuruyorum. Her sene daha iyilere gitmek için daha iyi kuşları eşliyorum. Daha iyi gördüğüm kuşları eşleyerek yol aldığım için. Ben de kuş çok. İster istemez çok olmak zorunda. Ha ben sizlerle de paylaşıyorum. Bakın yeri gelmişken söyleyeyim, 45 tane uçurduğum 45-50 tane yavru vardı. Yani eke yavru olmak kaydıyla kaç tane ilimize kuş gönderdim. Allah razı olsun. Ve inanın bana şu anda devamını da istiyorlar. Niye? Biz affedersiniz üçkağıtçı, şerefsiz bir insan değiliz. Biz kendini seven, kendini insanını seven, insana değer veren bir insan olduğumuz için Allah herkese iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah herkesin kümesini, emeğini kendi isteğine göre versin diyeyim. Öyle söyleyeyim. Ne dedik? Kümes temiz olacak. Bakın şöyle göstereceğim size.
Diyoruz ki aa kuşum hasta oldu. Aa işte kuşlarımı hastalıktan öldürdüm. Bakın Antalya'da yani benim gibi yaş ortalaması 35-40'ın üzerinde en az 5-6 kümes, yani besleyicinin kuşu 30-35 kuşu telef oldu. Bu neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu işte vakit de önemli. Benim vaktim var, ilgilendim. Ama vakit de ayırmak lazım. Akşam dahi olsa, gece de olsa bu kuşların altını temizlerdim ben şahsım adına. O arkadaşlarımız bunu ciddiye almadığı için 1, 2, 3, 4, 5 aynı bir hafta içinde 30 kuş atan, 20 kuş atan, 25 kuş atan oldu bir kümeste. Elinde kuşu kalmayan dahi oldu. Arkadaşlar bu hayvanları besliyorsanız sizlerden ricam biraz fedakarlık yapın. Hep uçacak, hep takla atacak, hep benim onur edecek, hep işte istediğim gibi olacak diye bir dünya yok. Bunlar da hastalanabilir. Bunlar da aksilikler yaşayabilir. Bunlar da can değerli dostlar. Sakın bunu unutmayın. Bunlar da can. Buna ona göre hareket edin. Kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız bu hayvanlarla da o zaman onun gibi davranacaksınız. İlaçsa ilaç, vitaminse vitamin, takviyese takviye, mineralse mineral. Anlatabildim mi? Aşıysa aşı. Havalandırmaysa havalandırma, gezmeyse gezme, psikolojiyse psikoloji, sporsa spor. Hepsini aynı insanlarda olduğu gibi sizlerden ricam lütfen bunlara uygulayın. Aksi takdirde üzülürsünüz değerli dostlar. Bunu da ilk kez sizin çekim yaparken kaldırayım. Normalde teke atmıyordum bunu. Aksi takdirde üzülürsünüz değerli dostlar. Yani gerçekten üzülürsünüz. Bunu da size belirteyim. Bakın bu kuşlar ölümden döndürdüm ben. Ölümden döndü. Artık tekte uçurmaya başladım. Öyle söyleyeyim size. Yani bunların hepsi ilgiyle, alakayla oluyor. Hepsi sevgiyle oluyor. Hepsi özenle oluyor. Aferin benim kızıma. Junior Paşa da keyif yapıyor. Sabah keyfi. Oh maşallah. Ayt. Bu da yeni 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 yokluyor işte, böyle teke aldık. Bakın teke aldım şimdi. Sizinle beraber tekte aldık. Yeni yeni yokluyor bakalım. Uçsun biraz şöyle oynasın. Kendini bir yapsın iyice. Açayım. Bakın ben kümes hastalıkları temizledikten sonra arkadaşlar, değerli dostlarım, bütün hastalığı temizledim. Gittim. Şöyle basmayacakları yer çok az bir yer kaldı. Izgara aldım dostlar. Gördünüz mü?
Devamı bugün gelecek. Şuralarda bugün gelecek. Izgara aldım. Çünkü neden? Eski ızgaralarda bakın şunlarda tam temizleyemediğim için mikrop kalıyordu. Tazikli suyla falan yıkamak lazım. Şu an yok. Bakın hayvanları görüyor musunuz? Altları kuru olacak. Yani şu altı kuru olacak dostlar. Bakın bu kümesin önü komple açık. Şöyle göstereyim size. Başka hiçbir yerinde açıklık yok. Cam, çerçeve bilmem ne yok. Yan taraftakinin de aynı. Bakın buradaki salmalıkların da aynı. Şuradakinin de aynı. Temiz. Kuşun altı temiz olursa kuş sağlıklı olur arkadaşlar. Anlatabildim mi? Kuşun altı temiz olacak. Bakın hepsi de maşallah canavar gibi oldular. Hepsi yuva kızdırıyor şu anda. Yavru büyüten de var. Bakın burada bir takım yavrumuz büyüyor. Burada yumurtada, burada yumurtanın birini yumurtladı. Hepsi de sağlıklı, gayet güzel bir şekilde bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu sağlıklı olmasının sebebi hayvanın temiz olması. Aynı şekilde bakın uçum kümesini de temizledim. Bakın altlarını temizledim. Şuradan alttan hava laylon kapattım buraya. Niye biliyor musunuz? Bu kapı da delikli diye. Hava kapattım, laylon kapattım. Şu altını açık bıraktım. Çünkü buradan girecek, buradan çıkacak. Sirkülasyonu bu şekilde yapacak. Yani hava sirkülasyonu çok önemli. Güvercinde hava sirkülasyonunun önemi çok. Kümesleriniz düzgün olsun arkadaşlar. Hava sirkülasyonu çok önemli. Bunu her zaman bastıra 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 söylüyorum sizlere. Temizledim. Hepsini pırıl pırıl yaptım. Izgara sistemini koydum. Hemen şuradan şu kuşumuzu içeri atalım. Girsin. Ondan sonra iki kuş atacağım. Izgara sistemini koydum. Hepsini ayarladım. Ve gayet güzel de oldu. Tertemiz oldu. Bakın suluğun dışına pisleyebilir hayvanlar. Olabilir. Siz videolarda görüyorsunuz. Aa, suluğ pis. Hayır, suluk temiz. İçi pırıl pırıl. Ben bunları çamaşır suyuyla dezenfekte ediyorum arkadaşlar. Pırıl pırıl içi. Hiçbir sıkıntı yok. Anlatabildim mi? Kuşun altı temiz olursa. Yani şunu söylemek istiyorum. Hastalıktan sonra eğer bir kümeste hastalık atlattıysanız arkadaşlar, eğer kuşlarınıza ilaçla girdiyseniz mutlaka ardından en az 3 gün vitamin girin ve en az bir güzel bir temizlikte yapın. Kuşları fazla rahatsız etmeden. Ondan sonra kuşlarınız toparlayacaktır. Sağlıklı bir şekilde devam edecektir yoluna. Bunu sakın unutmayın dostlar. Bunlar çok... Bir sonraki videomda da sizlere yeni başlayan arkadaşımız, yeni başlayan bir kardeşimiz dahi olsa güvercin besleyen, kanatlı besleyen herkesin elinde olması gereken bazı belli başlı marka ilaçlardan bahsedeceğim. Onlar da isimlerini söyleyerek sizlere örneklendireceğim değerli dostlar.
Evet dostlar, ne dedik? Hastalanmadan, hastalık girme yani belli olmadan hayvanlarımıza vitamin, ondan sonra hastalığa göre ilaç, daha sonra da ne yapacağız dedik? İlaç bittikten sonra baktın hayvanlar toparlamaya geçti. Hemen kümesi bir temizliyoruz, güzel dezenfekte ediyoruz. Daha sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuşlarımıza vitamin takviyesi yapıyoruz, ilgileniyoruz. Daha fazla konuyu uzatmayacağım. Daha fazla kafanızı şişirmeyeceğim. Bu videomuz da böyle olsun değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız görüşmek üzere.